Efe ah, bu çikolatalar hep böyle kal. Aa, Tubi'ye efsane bir kışkırtma. Şunları biraz daha ekleyelim, diğerlerini de. Tamamdır. Şunu kapatayım. Efe'ye güzel bir sürpriz. Efe! Efe, Efe gel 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 gel. Emir ne yapıyor?
Çizgi film izliyor.
Anneciğim, bu çikolataları niye yemedin? İsraf olur ama biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Efe, bu çikolataları değerlendirebiliriz. Nasıl biliyor musun? Eyvah, geliyor. Geliyor. Ha, topları düştü. Gel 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 hemen. Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun? Teyzem bugün buraya gelecek ya. Ona bir kışkırtma yapacağız.
Hı hı.
Ama gerçekten iyi bir kışkırtma olacak.
Yuppi!
Bak şimdi ne yapacağız. Çekil bakalım. Şu tavaya biraz su dolduralım. Tamam mı? Bekle. Ne yapacağımız hakkında bir fikrin var mı?
Tut. Yok.
Bekle.
<laughs> Teyzemin kafasına dökeceğiz.
Hayır. Saçmalama, ne kafasına dökmesi. Bak şimdi bunu da bunun içine oturtacağım. Ne olacak biliyor musun Efe? Bu biraz kaynayacak. Bu çikolata tamamen eriyecek. Şunu da yakayım. Heh, yandı. Sence eridi, ne yapacağız yani bunu? Şimdi bu burada eriyecek biliyorsun değil mi?
Evet, sonra kafasına yuvacağım.
Hayır ya. Niye her şeyi kafasına atıyorsun? Bir kopya daha vereceğim. Bekle. Bekle. Aa, Efe. Yumurtamız yok ki.
Bakayım.
Dikkat et. Buldun mu?
Hayır.
Ben de bulamadım. Ama bir çare daha var. Söyleyeyim mi?
Evet.
Bekle. Şurada şaka yumurtalarımız var. İçi boş olanlar. Ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Şimdi bunun dışını kaplayacağız üçünün. Tamam mı?
Neyle kaplayacağız?
Çikolatayla. Ve ona Kinder sürpriz aldık diye sana şaka yapacağız.
<laughs> Bana mı?
Nasıl? Hayır teyzene. Nasıl sence?
Çok iyi bir.
Ya gerçek olacaktı ama böyle olmaz ki.
Gerçek daha acımasız olurdu.
Evet ya. Sence?
Ama o senin ne yapar? O bizden çok büyük. Bizi kovalar.
Acımasız.
<laughs>
Acımasız şakaları seviyordum ama ben. Üf, neyse yapamayacağız.
Sahte yumurta yer.
Neyse deneriz en azından, tamam mı?
Tamam.
Bir fikir geldi o yumurtalar yerine.
Ne? Su mu içmek?
Hayır bekle, dolaptan bak ne çıkaracağım. Ta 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 tam. Ne dersin?
Çok iyi fikir.
Bir ısıracak, limonu ısıracak.
Ama hemen yapalım, niye? Çünkü ben burada birazdan eriyeceğim bu güneşten.
Anneciğim erimezsin, merak etme. Erimedin Efe'cim, kalkabilirsin. <laughs> Koş kardeşine sen bak, ben de şu yumurtanın icabına bakayım. Seni çağırırım eridiğinde. Çünkü bak daha çikolatalarımız erimedi bile hiç. Koş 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 hemen Emir'e bak sen. Teyzen de gelir birazdan.
Bir de şuraya al.
Dur anneciğim dur, erimiyor çikolatamız. Niye erimiyor ya? Anlamadım.
Bilmiyorum ki.
Biraz içine süt mü katsak?
Hadi katalım.
Getir dolaptan biraz süt. Erimesi lazım çünkü. Birazdan gelecek teyzen.
Ne olabilir?
Vardır vardır. Getir oradan süt getir hemen. Ver bakalım biraz.
Ben dökeceğim. En güzel ben dökerim.
Yok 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 ver. Ver, teşekkürler.
<laughs> Niye ben dökmedim?
Birazcık süt.
Ben abartırım.
Tamam. Evet anneciğim, onu zaman son sütlü çikolatalı süt yaparsın, içeriz beraber.
<laughs>
Olmaya başlıyor. İşte bu süper. Çünkü birazdan Tubi ablanız gelmek üzere ya. Şakamı yapamazsam çok üzülürüm. Mesela şakamda artılar var arkadaşlar. Bonibon ve çubuk. Sizce ne yapacağım? Tabii ki dondurma yapacağım. Bonibonlu dondurma. Tubi de geldiğinde çok terli olacağı için bunu kesin ısırıp yiyecek ve şaka başlayacak. Tamamdır, çikolata oldu. Efe nerede? Of Efe.
Bitmiyor.
Çabuk. Beraber mi hazırlayalım, ben mi hazırlayayım? Bonibonlu dondurma yapıyoruz. Ama içinde limon var, limon. <laughs> Gel hadi şakalım bu. Şaka yapacağız ya. Anneciğim şimdi sana zorlu bir görev düşüyor.
Evet.
Biliyorsun ki benim videolarda çıkmamam lazım. Video çekimi sende olacak. Ben onu dondurmayı hazırlarken videoyu sen çekeceksin. Hazır mısın buna?
Hayır hiç değilim.
Neden?
Son duvarımı şey yapıp geleceğim.
<laughs> Hadi git. Gitti gelecek ama şimdi koş sen de. Koş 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 koş. Geldin mi? Tamam. Şimdi veriyorum sana, kamera sende. Beni sakın gösterme. Bak sakın şaka olsun diye de gösterme, tamam mı?
Tamam.
Evet. Anne hazır mısın?
Hazırım.
Önce bonibonları hazırlıyoruz. Dış ses şu an sensin, biliyorsun değil mi?
Ben dış ses olamam.
Neden?
Dış ses çok zor.
Bonibonlarımızı çıkardık. Şimdi limonumuzu çubuğumuza takalım.
Şu an tek elini gösteriyorum. Ve limonu.
Aferin, bak baba kızar yoksa. Gel bakalım şimdi dış ses. Şimdi çikolataya iyice buluyorum. Buluyorum, buluyorum, buluyorum.
Ve zar zor yürüyorum.
Dikkat et. <laughs> Ama ay Efe çok güzel görünüyor ya.
Ay ben bunu yerim.
Baksana. Şimdi bak bazı yerler çikolata oldu ama bazı yerler olmadı.
Aşağılar olmadı.
Hemen ne yapacağım biliyor musun? Hemen buralara. Ha, sarının görünmemesi lazım. Teyzen hemen anlar. Zaten dondurma öyle çok seven biri değil biliyorsun.
Evet.
Tamam mı dersin?
<laughs> Bu lollipop oldu.
Heh.
Şu an iyi mi? Evet.
İyi iyi.
Şu an bir dondurmaya benzedi mi?
Ben çok benzetemedim.
Gerçekten mi?
Yok böyle dondurma olmaz mı?
Heh, dur dur dur, çekil çekil çekil. Şimdi bunu biraz döndüreceğim döndüreceğim ve hemen bonibonları takacağım üstüne.
Ay!
Heh, takıyorum. Bonibonlu dondurma diyeceğim teyzene, tamam mı?
Aferin.
Teyze yeni aldı babam. Çok beğendim ben. Sana da ayırdım diyeceğim.
Tamam. Ama ben çikolata sevmiyorum.
Tamam mı?
Bu çikolatalı.
Anneciğim teyzen sen ne ye dersen yer o seni kırmamak için. Heh.
Emin misin?
Evet, nasıl görünüyor bonibon dondurma?
Şu an biraz daha biraz daha renkli lazım.
Ay gerçekten mi?
Çok renksiz oldu. Hep aynı renkler oluyor.
Tamam dur. Annem bu da böyle golf.
Bir de yanlarına çok şey aynı renkler yapma, daha çok kötü oluyor.
Tamam tamam. Tamam. Ay dökülüyor mu hiç? Ay dökülüyor da.
Yok dökülmüyor, dökülmüyor.
Şöyle bir döndüreyim birazcık. Heh.
Bak o boş yerlere biraz koy biter.
Tamam dur annem koyuyorum. Bunu hemen dolaba koymamız lazım biliyorsun. Bak akıyor. Ay akıyor Efe.
Dış sessiz gerçekten çok zormuş.
Şöyle biraz. Heh?
Dış seslik çok zormuş.
Anneciğim başlattın da bu olmuyor ya Efe. Baksana hep dökülüyorlar, anlamadım ki.
<laughs>
Biraz dolaba koyacağım bunu, tamam mı?
Tamam.
Bekle, nasıl koysam bir bardakta koymam lazım.
Tamam ki.
Şunu şöylece koyuyorum Efe, ben götürüyorum dolaba.
Tamam.
Sen durdur videoyu. Bize koyduk onu. Bakalım olacak mı?
Dış seslik sende. Dış seslik sende. Ben bir şey yapmıyorum.
Ne?
Hadi görüşürüz.
<laughs> Tamam peki. Efe koş koş koş, geldi geldi geldi, koş. Koş, zile basıyor. Yürü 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 yürü. Kapıdan gördüm. Gene bir bak ama teyzem mi değil mi diye. Bir bakalım. Heh, bak şimdi bir dur bir dakika bir dakika.
Teyzem.
Bak şimdi unutma.
Tamam.
Sen o söylemez. Emir dur. O söylemezse sen diyeceksin. Teyze soğuk bir şeyler ister misin? Ama ben muhtemelen o su mu ister. İlk suyu getirsin sonra dondurmayı, tamam mı?
Ha, ilk dondurmayı getireceğim.
Anlaştık mı? Hoş geldin.
Merhaba. Hoş bulduk. Niye çekiyorsun?
Geldin, gelişini çektim işte. Hani şey yapacaktık ya, çizim.
He. He tamam.
Dedik Efe ile biz baştan başladık.
Sevgilim. Sevgilim ne yapıyorsun?
Teyze soğuk bir şeyler.
Ben de sandım Efe, ay Emir uyuyor. Şey. Ha bakın bir öpmeyin, bir sarılmıyor musunuz ya? Allah.
Ay nasıl terlemişsin.
Sevgilim. Çok terledim hem de. Öyle sıcak ki sana anlatamam.
Ama hava gel.
Berbat bir trafik var.
Baksana Emre şort mort giydirdim Efe'ye de ben hava sıcak diye.
Bana bir sarıl.
Efe teyzen çok terlemiş. Hemen bir su getir ona annem. Soğuk su getir.
Ay vallahi Efe ne olursun.
Aslında biliyor musun Efe ile dün biz çok güzel bir dondurma yaptık. Ondan da getirebilir sana.
Bu ne var? Ne videosunun başı bu yani?
Hani bir tane çizim yapacaktık ya. Vlog tarzında yapalım istedim. Hani sen geliyorsun.
Ha, ben de benim gelişimi de mi göstermiyorsun?
Heh. Evet evet aynen.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar hepinize merhaba.
<laughs> Arkadaşlar sıcaktan öldüm. Park yeri yok. Trafik çok kötü.
Teyzesi aç bunu.
Hadi.
Getireyim mi sana da Efe'nin yaptığı dondurmadan? Bir dondurmayı falan yiyelim, ondan sonra şey yaparız.
Dondurma mı? Yerim mi? Yani şu an soğuk ne varsa yerim. İçerim yani.
Heh. Anneciğim dur al soğuk suyunu.
Bir soğuk ne olursun.
Ben dondurmayı da gel sana vereyim, teyzene ver Efe.
Ay. Emir gel.
Heh.
Emir gel.
Açayım mı sana bunu Emir?
Efe çaktırma, tamam mı?
Açayım mı?
Çaktırma sakın. Ucunu tut, şurayı görmesin şu en altı.
Mama mı yiyeceksin sen?
Yürü, yürü git.
Ver aşkım sağ ol. Dur ben de şunu Emir'e vereyim de.
Emir bu teyzenin.
Emir bu benim. Emir bu senin al. Emir al.
Hayır bu senin değil, bu teyzenin.
Emir al canım.
Aa, abla bunu kaldırayım sonra Emir'e verelim.
Dur Emir.
Ay Esra sana vereyim. Emir isteyecek yoksa o yedi hakkını.
Emir.
Heh, dur ben bunu kaldırayım.
Ama süt burgerini al.
Of Emir ya. Of, planımızı mahvediyorsun. Of Emir anneciğim sen yiyemezsin dondurma.
Ver ya şunu alayım da içeri geçeyim. Çok fena yandım.
Tamam tamam sen geç içeri.
Üstümü başımı da değiştireceğim hatta.
Hadi geç içeri sen.
Ay bittim bittim harap bitap haldeyim.
Birazdan başlarız o zaman.
Tamam.
Ağlama tamam hadi ağlama al. Küstü gene. Efe anneciğim gel gel. Gelsin Efe, nasıl yapacağız ya? Nasıl yapacağız? Emir sürekli istiyor onu. Oturma odasına teyze. Oturma odasına geç. Şu çok merak ediyorum. Dondurma mı beğeneceğim mi diye de. Teyzen oturma odasına geçsin, ben getireyim oraya. Tamam mı? Koş. Yapacak başka bir şey yok. Bakayım geçtiler mi? Aa, geçtiniz mi? Şimdi birazdan videoya başlayacağız. Bu videoyu kamera arkası diye paylaşacağım. Tamam mı?
Tamam.
Hani böyle ön...
Kamera arkası.
Evet ön... Aa, Efe teyzene getirsene dondurmasını annem. O da yesin. Videomuz nasıl olacak biliyor musun ablam? Böyle gene böyle hani şekiller koyacağız.
Tamam.
Şekilleri resmini kim daha iyi çizerse o olacak ama böyle...
Gözü kapalı mı?
Yok, gözü kapalı değil. Gözümüz kapalı olacak. Ama böyle vlog tarzında olacak.
Çünkü gözü kapalı çok komik şeyler çıkıyor. <laughs>
<laughs> Böyle şey yapacağız. Adı nedir? Ne, konuşarak, sohbet ederek.
Aa küçük canavar geldi.
Ay gene geldi.
Emir burada dur ama bak burada videoda bir konuşma yapıyoruz. Müsaade etmiyorsun bize. Böyle olmaz ki kardeşim.
Dur dur Efe gelir şimdi. Bekle bakalım. Efe nerede kaldın? Geliyor Efe. Heh. Hadi anneciğim seni bekliyoruz. Heh.
Ne bu?
Emir'e gösterme annem, Emir'e gösterme.
Siz mi yaptınız gerçekten?
Efe yaptı ya. Çok hevesli. Limonlu dondurma yaptı biliyor musun?
Ana çikolatası nasıl yaptınız?
Çok erittik.
Ha?
Tat bakalım güzel mi? Güzel değil mi?
Aa güzel ama.
Ya.
Ama biraz sert şu an. <laughs>
Sert de tabii. Beğendi teyzen, gördün mü Efe?
Beğendim. Limonun tadını da alıyorsun.
Ha? Limon aromasını alıyor musun?
Limon.
Limonlu yaptık biz ona.
Daha limon alamadım.
Allah Allah.
Hayır.
Isırırsan alırsın. Buz yani o. Buz o. <laughs> Nereye gidiyorsun? <laughs> Kaç kaç kaç.
Gelin buraya. Sen yiyeceksin.
Ya ben niye?
Aa, sana yedireyim gel.
Korkma annem. Tamam sen ye o zaman.
Gel. Al sen ye aşkım, sen ye.
<laughs>
Şimdi sana bunu yedireceğim Derya.
Hayır bir dakika, bir şey demiyorum. Bir dakika dur bir ya. Limon seviyorsun diye ya. Teyzen limon sevmiyor mu oğlum? Seviyor.
Ben limonata seviyorum, limon sevmiyorum.
Isırdın mı? Ha?
Hafif böyle tam dişim geçti. Kırılıp bir şey oldu ya. Ya utanmadan bir de bununla uğraşmışsınız.
Ama soğuk değil mi? Soğuk işte. Daha ne istiyorsun?
Ya soğuk olunca yani limonu ye.
Bakayım bir ver bak.
Öf.
Al canım sen ye.
Yok hayır.
Sen de ye annem, sen de ye, sen de ye. Annem ye ye ye. <laughs>
Emir yesin.
Vallahi tam istediğim gibi olmadı. Bunu ısırmanı düşündüm ama bir kısmı unuttum ya. Al, al bakalım. Al, al.
Yani onu üşenmeden hazırladınız mı siz ya?
Tutamıyor bak, tutamıyor.
Siz bunu ne zaman yaptınız?
Sabah yaptık da sen geç geldin.
Trafik filan o kadar kötü ki.
Neyi atladım biliyor musun?
Hey!
Herkes şeyle yapmış bunu. Muz, yumurtayla yapmış. Biz yumurta.
Yumurtayla mı? Ay çık çatır diye.
Evet o ısırılıyor. Ben limonun ısırılmam kısmını düşünemedim.
Baksana makyajım bile darma duman. Beni niye böyle çektiniz siz ya?
Üf, olmadı istediğim gibi. Bir dahakine daha iyi bir şeyle.
Bari isim okuyalım.
Hadi okuyalım bari.
Ya ben ne çekecektim, ne yaptınız siz ya?
Nereye geçiyoruz?
Ay arkadaşlar ben ne çizim için geldim, neyle karşılaştım?
Çok üzgünüm şu anda ya.
Ben hiç üzgün değilim. Yani ona düşünsene tam ısırmış olsaydım.
Ya. Evet ya, süper olacaktı ya.
Kahrolurdum artık, bayılırdım direkt. <laughs> Sen de derdin ki ayılana gazoz, bayılana limon.
<laughs> Olmadı neyse.
<laughs> İsim okuyalım bari. Rabia Ank, Hatice Elvin, Yusuf Kayra, Cihat Arda, Su Elisa Tutmak, Orhan, Efe Melike selam istemişler. Efe şu an Emir'le uğraşıyor çünkü Emir delirdi. <laughs> Serenay ve Sahra Kıyı, Müberra selam istemişler, selam olsun. Zeynep Hanifi, Ali Çınar, Kartal, Yiğit Kutay Fişekçi, Hilal Akgül, Zeynep Betül, Göktuğ Uyanık, okumam gereken isimler var. Erva, hep not alınan isimler var. Arada da var bir sürü de. Ebrar, Evren, hangisi gerçek ismim bilmiyorum. İkisini de okuyorum şu an. Damla Oruç, Merve Oruç. Bunları da bilmiyorum hangisi olduğunu. Ebrar Gündüz, Lavin, Erva Ece, Selim Yusuf, Poyraz Özel, Dicle Dönen. 4 yaşında bir kardeşimiz varmış Ebrar. Ona selam olsun. Şikar Hamidov, Azeri bir kardeşimiz. Berat Şengit, Elif Nisa Gümüş selam istemiş. Selam olsun. Adnan Azeri bir kardeşimiz. Ona da selamlar. Esma Dadan. Hemen diğer isimleri bulmaya çalışıyorum. Burada bir sürü not var çünkü karışmasın birbirine. Esma Baba Arslan, Arda Okbey Atalık, Muhammed Yusuf, Zeynep Betül, Miraç Bektaş, Salman Bağırzade, Umut Esra Ak, Cavidan Naile Aylin, Beyza Betül Telli, Fatma Sultan, Tuana, Nisa Nur Şimşek, Emir Kerem selam istemiş. Ona da selam. Elif Nisa Gümüş selam istemiş. Selam olsun. Eylül Munyaz, Sefa Kılıç, Elif Nur Munyaz, Elif Yılmaz, Hiranur Ceylan, Dilek. Selam olsun Dilek'e de. Cesur ve Güler. Arkadaşlar daha çok isim var. Benim bugün hiç tahmin ettiğim gibi olmadı. Yarınki videoda birçok ismi okumuş olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bugün doğum günü olanların doğum günü kutlu olsun. Arkadaşlar çok sıcak, dışarı çıkarken böyle incecik giyinmeye çalışın. <laughs> Eriyorum ben arkadaşlar.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
<laughs> Hoşça kalın.